Abi.
Sesi nasıl halledeceksin?
Korkmaz Yiğit hoş geldin.
Oraya geliyorlar.
Silahın birini bırakın ha. Garibinho. Lan oğlum lan kapıyı bile açamıyorum. Lan Muhammed silah bıraksana oğlum.
Al, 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 sigara attım al.
Lan adam geldi şarjör değiştiriyor.
Silah yok ha.
DP var, DP al.
Nerede?
Allah lan. Otomatik al. Al burada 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 Mert.
Lan sıfır ya. Neyse.
Evet be adam oynayacak. Hocam sen tutsana. Sende silah yok zaten. Birini at da silahın Muhammed. Şeye
Oynuyorlar.
Avuk bulmuşum la.
Mehmet abi.
<laughs>
Normal. Bomba geliyor ya.
Bir şey olmaz, rahat ol.
Thank you.
Muhammed var mı kitin?
Var.
I need a weapon.
Ben en sağ... Lan o zaman atmasaymışım. Lan.
La. <laughs>
Ben kaçıyorum.
İnip vuralım mı şunu ya?
Vurun siz. <laughs> Ben kaçtım. Alamadım ya. Mehmet abi kaçabilirsiniz kaçın. Erkeklik yapmaya gerek yok boşuna.
Tabii ki de kaçabilirim. Botlar anlamıyor.
Marked a location.
Ya da dur.
La bana sıkıyor bak. Al.
Abart.
Ondan M4 alamayız değil mi?
Alacağım ben merak etme.
Ben de.
Gönlün rahat olsun.
Beni al Muhammed.
Bu ayak sesi var ya, baygın mı bu?
Solumuz gelecek Mertcan ona göre.
Thank you.
Oğlum botu çalıyor lan. Hayır.
Lan üstüm dolu la, bura baygın değil. Üstüm var.
Var var.
Oğlum var
Ya bu Ace neyse çok kötü silah ya.
Değil.
Oynayalım mı bu üsttekine ya? Garibinho.
Biz kim?
Dur dur silah alıyorum, dur dur.
Allah pompalı var. Beklesene.
Gençler iyi misiniz bu arada?
Hocam yavaş. Oğlum hiçbir şey alamadım ya. <laughs>
Lan.
Abi bak. İndiler lan.
Nereye geldiler hani?
Abi ya nasıl kasıyor? Sprey atamıyorum var ya.
Maviye mi indiler?
Çok rahat, çok rahat vuracağım adam.
Hadi.
Help!
Ay AMR'si var.
Al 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 direkt al. Direkt al.
Yok.
Direkt al Muhammed. AMR'si var bak hala.
Tamam geçmem lazım oraya. Dur.
E tamam pikleme oğlum.
Tamam rahat ol. Relax.
Olamam. Oynarlarsa gittik.
Bomba atıyor ya hoca, sen öldün. Hoca sen gelebilir mi?
Ya, geçiyorum.
Adam şuraya gelmiş.
Marked a location.
Bir saniye bekle Muhammed.
O soldan oynuyor.
Canı çok az, o öldü.
Oğlum yavaş da yeter, kaç tane atayım ki?
Thank you.
Sakin ol.
O soldaki neredeydi anla abi?
Bayıldı o, bayıldı. Şu garajın orada.
Marked a location.
Şunun arkasında var.
Marked a location.
Sola geçin direkt. Geç sola. Geçin sola. Sola geçin, hemen şunu vurun.
Marked a location.
La adam geçiyor la. Çok geç kaldı zaten.
Solda da bir kişi vardı ama hocam.
Hocam vurdum ya onu diyorum ya. Ağacın orada şu an.
Hayır hocam.
Hocam mavideymiş adam. Kaç kişi bu? 3 mü? Tamam son bir
Şurada baygın. Kulübe gibi.
4 hocam 4.
kaldı.
O mavi kaldı herhalde ya.
O da mavide.
Tamam mavi koşuyor işte şu an. Hocayı al direkt.
Allah arkamız var.
Allah.
Oğlum hala var lan mavide.
Şey ana arkamız var.
Tamam biliyorum.
Bayıldı herhalde, onu baydı. Lan baygındı yani.
Abi kilise de geldi ya, ne oluyor?
Muhammed kit bıraksana.
Thank you.
Sonuncuyu da attı.
Yakınızda killeri çeksenize ya. Oğlum beni buradan vurur lan.
Adam şurada bak Muhammed. Şunun arkasında.
Watch out!
Bak adam geçiyor, dikkat et. Helal hocam.
Çektim. Tamam artık kafanızı göre oynayın.
Ne geçmiştir?
Ölmeyin de yani. Kilise de var bak adam. Söylüyorum açık vermeyin. Hocam sanki gösteriyor kilise şu an.
Şuradan nasıl sıktı adam?
Yok.
Şu kayada.
Marked a location.
Aa yakın gelmiş.
Nerede?
Şu
Marked
Sana geçeyim
mavide.
a location.
mi?
Şu an sıkıntı yok. Ama biraz sonra olabilir.
Geçelim mi? Muhammed.
Sisleyip de geçin. Koşmayın direkt. AMR'li bayıldı.
Mavi değil mi adam? Neredeydi?
Ya şu an dur. Şu AMR'liyi geçirtmememiz lazım diğerini.
Amele bayıldı.
Diğeri orada hocam, orada. Geçmesine gerek yok.
O da mı mavide? Geçti mi şuraya?
Oradaydı.
Marked a location.
Orada iki kişi var orada.
Yine baygın. 5 el atarsan da bana 40-30. Var mı hocam biraz?
Gel hocam.
Şuraya bombanız yok mu ya?
Marked a location.
Orada kaldırıyor.
Ya şimdi marketten alsak.
Nasıl yemedi?
Aa yakın.
Watch out!
Aa, sağdakine geçti.
Watch out!
O da sarıya geçti.
Geri geri kaçıyor herhalde bu ya.
Kaçar hocam. Kaçacak delik arıyor şu an. Alana gitmemiz lazım. Gelin. Arabaya gelin. Yalnız arabada sıkıntı. Sis var mı sis?
Sis yok hocam bende.
Acil arabaya at hemen. Ha adam yakın. Şey arkası. Şu karavan mı ne lan onun adı ya? Patlayabilir. Yo.
Bakın abi araba.
Oğlum adam direkt yakınımdaymış lan.
Help!
Hocam.
Ne?
Info info.
Şunun arkası da oğlum herhalde.
Marked a location.
Ses duydum ama anlamadım. Abi süreye bakarak attım. Ne alaka lan? Benden nasıl var? Aa şeyin arkası. Baktım.
Help!
Hocam gel gel.
Oo.
Canım yok ya.
Ha senden düştü.
Baygınım hocam.
Var mı?
Tamam tamam. Al al. Çabuk bas çabuk. Hocam senin canın var diye ben düşmezsin sandım ya. Ne bileyim.
Hmm, bombaya düştüm hocam ben.
Beni tutmayın lan. Oğlum benim canım
Tamam önce beni tutsun da.
çok hızlı gidiyor, inşallah ölmem.
Yok yok yetişir hocam.
Ama hocam kapanacak. Kapanınca daha hızlı vuracak.
Thank you.
Çabuk çabuk tut. Helal. Niye bu kadar hızlı gidiyor canım ya? Çok bayıldım ben. Sondakilerde bir sürpriz olmazsa bu yılı da fakir bitireceğim inşallah demiş.
Thank you.
Olmaz olmaz, merak etme Furkan. Sürpriz konusunda şey yapma. Oğlum çekilse ben bayılabilirim. Helal olsun.
Hocam çok aşırı.
Muhammed sık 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 oğlum. Sık.
Sağ
Öldür onları.
Şey gelsin.
sağ sağ.
Bana kim vurdu lan? Ben yanındayım. Ana abi ne yapıyorsun?
Tamam son adam. Win alıyorum. Sen ne yapıyorsun? Tamam ben alabilirsem alayım.
Öyle boyundu ki adam.
Ama ölme tamam. Sen hiç gösterme, ben vururum zaten. Gelecek alan dışı.
Ay öleyim ay.
Gösterme gösterme gösterme, gözünü sevdiğim.
Ya. Ay alan geliyor, öldüm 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 öldüm. Vallahi öldüm. Beni vurur bu.
Tamam bana doğru koş o zaman, bana doğru koş. Heh, vurdum tamam.
Tamam ölmedim ölmedim. Tamam tamam alandayım. Rahat ol ya. Ha şöyle ya.
Yes be.
Helal, elinize sağlık.
Awesome. Victory belongs to us.
Nice win.
Awesome.
Winner winner.
Eyvallah eyvallah.
Victory belongs to us.
Dinner.
15 kill mi?